Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Ash alacağız.
Rubbish.
Buna basacağız. Sonra Google Play kodumuzu gireceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Google Play kodumuzu gireceğiz. Ondan sonra Ash'i alacağız. Bismillahirrahmanirrahim dedim, bastım. Geliyor. Yeni karakter Ash geliyor. Ne diyor? Tek dokunmayla al dedim. Anladım dedim. Ne oldu? Ash geliyor.
Time to take out the rubbish.
Ash geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Hatta isterseniz şimdi size Ash'i göstereyim. Şuradan çıkarsa size Ash'i göstereceğim. Artık markette Ash yok arkadaşlar. Neden? Çünkü ben Ash'i satın aldım.
I smell rubbish.
Evet arkadaşlar, abone like.